Serçe ailesinden gelen, uzun gagalı, kısa kuyruklu, siyah renkli olan sığırcıklar, sürü halinde yaşarlar. Sığırcıklar, bir dansı andıran toplu uçuşlarıyla da ünlüdür. Sığırcıklar, göç sırasında sürü halinde uçmayı tercih ederler. Bu durum, göç rotasını takip etmek ve yön bulmak için birlikte hareket etmenin önemini vurgular. Sürü halinde uçarak göç eden bu kuşlar birbirlerine rehberlik eder ve güvenli bir şekilde hedeflerine ulaşır. İşte sığırcıkların dansı denilen ve izleyenleri büyüleyen bu uçuş tarzındaki amaç, güvenli bir göç sağlamak, kendilerini yırtıcı kuşlardan korumaktır. Çünkü sığırcık kuşları, yırtıcı kuş türlerinin de avı konumundadır ve toplu halde uçarak, tehditlere karşı savunma mekanizması ve görsel bir savunma oluştururlar.